Evet arkadaşlar, kekimiz pişti.
Merhaba arkadaşlar, günaydın.
Şimdi biraz soğusun.
Bugün içinde yok yok bir kek yapıyorum. Ne var biliyor musun? Piştikten sonra da tekrar göstereceğim.
Bir şey daha unuttum. İçine damla çikolata koydum.
Bunun içinde Hindistan cevizi, ceviz, havuç, tarçın, üzüm, elma.
Ama çok az. Evet arkadaşlar, bence deneyin. Ben keki çok seviyorum.
Ondan sonra
Kurabiyeyi de yaş pastadan daha çok severim.
hepsi var. Bakalım tadı nasıl olacak.
Birazdan da kesince göstereceğim.
Saymadığım var mı diye düşünüyorum ama tarçın, Hindistan cevizi, ceviz, havuç, elma ve normal ceviz, üzüm.
Canlarım, ciğerlerim, güzellerim. Şimdilik hoşça kalın.
Böyle bir kek pişiyor arkadaşlar. Pişince tekrar göster. Bir de havuçlu, evet bugün hep havuç. Havuçlu köfteli şehriye çorbası. Geçen köfte yapmıştım. 2-3 tane arttı, yenmedi. Ben de hem aroma olsun hem işte çocuklara vitamin olsun diye böyle bir çorba yapıyorum. Havuçlu. Bir tane de biber doğradım. Havuçlu şehriye çorbası. İçinde azıcık karabiber, kırmızı biber, birazcık da zerdeçal attım. Kekik ve nane. Domates çektim. Azıcık da domates salçası. Bakalım kekimiz pişsin nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi biraz soğusun. Soğuyunca biraz keseceğim bakalım. Bir şey daha unuttum. İçine damla çikolata koydum. Ama çok az. 3-4 tane. <clears throat> Evet arkadaşlar, bence deneyin. Ben keki çok seviyorum. Kurabiyeyi de yaş pastadan daha çok severim. Birazdan da kesince göstereceğim. Canlarım, ciğerlerim, güzellerim. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kekimizin son hali böyle. Evet. Bu kısa bir video. Bana abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Biz yedik. Çorbamın da son hali bu. Hoşça kalın.